İki dünya gibi yanmaları çok hoş bu arada. <laughs> Çok yeni saçlara bak. Oha. <laughs> Nasıl yani? Merhaba Leo, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Stray Kids'in abi MANIAC şarkısını direkt MV reaction'ı çekeceğiz. <laughs> Konuşamıyorum, bayağı heyecanlıyım. Sabahın 7'si direkt yani çıktığı gibi izliyorum şu an. MV teaser'ları olsun, unit teaser'ları olsun, yani her şeyini takip ediyoruz zaten. Baya baya Stray Kids iç içeyim biliyorsunuz. Yani bilmiyorsanız da kanala falan bakabilirsiniz diye. Direkt giriyorum abi. Direkt çat diye giriyorum. Daha fazla Stray Kids'le ilgili video istiyorsanız video beğenip yorumlara falan yazın abi. Kanalda abone olursanız sevinirim. <laughs> Başlıyorum. Başlıyorum direkt. Lan başla. Lan başla oğlum. <laughs> Abi direkt Hyunjin Unit Teaser'da gördüğümüz gibi tepe taklak bir yerde. Bakalım abi. Let's go. Ay. Ne oluyor? Okey. Ufak bir teaser yine MV öncesi. Okey. Unit Teaser'ın başlangıcı gibi. Çok iyi duruyorsun. Oğlum çocuğun suratına tekme. <laughs> Nasıl? Avustralya Boys ne yapıyorsunuz oğlum? Okey. Gülüşe bak. Canın saçlara bak. Okey. Lan ben dedim ne oldu? Yürüyenler bizim çocuk kalmış lan, ben random biri sandım. Ey! <laughs> Ne? Nasıl yani? Ah, my boys.
다시 세상이 정한 정상인 코스프레 준비. Mashup, mind blow. 다시 세상이 정한 정상인 코스프레 준비.
Okey. Oğlum çalışanlar gibi takılıyorlar ya, bayağı hoşuma gitti.
Mashup, mind blow. 정신은 backup. 프로토타입 내 속은 언제나 비밀 몬스터.
Okey. Metroda böyle bir sahnesi vardı.
유행 같은 친절함은 저리 지나 rotten. 내 통수에다 시원하게 욕해 먹어.
Okey. Geçişler mükemmel. İki dünya gibi yanmaları çok hoş bu arada.
순진하게만 보다가 크게 다침. 소리가 계속되면 콘솔 안에
<laughs> Çok yeni saçlara bak. Oha.
이러니 돌지. Warning.
Hey.
핑핑 돌아버리겠지.
Acayip gösteriyor bize bunları var ya şeyde. Teaser'da. Ne yaptın lan? <laughs>
MANIAC 핑핑 돌아버리겠지.
Hey, manyak gibi takılıyor aga. Abi MV'de iki taraflı bir şey var. Hani bir normal sakin takılır, bir böyle aa deli gibi takılır. Yani iki tarafı zaten teaserlarda falan da bunu atmıştı. Öyle olacağı bir gördüğümü ve çok şaşırmadım çünkü aslında kafamda direkt bunu böyle bir sabitlemedim. Aa bu böyle böyle falan olacak diye ama direkt bakacak şimdi baktım da hani tamam ha okey falan, hani bir taraf normal yaşadıkları her hayat herhalde öyle anladım. Bir tarafta böyle hani manyak gibi hani takılmak istedikleri hani aslında böyle kafalarına canlandırdıkları durum sanırım. Aa, çok güzel geçişleri falan mükemmel. Şu bir dakikalık zamanda tonlarca para harcanmış yani. O alt yerdeki falan takıldıkları olsun, Mars'ta Felix'in falan, buradaki restoranttaki işler falan olsun. Hani mekanlar falan mesela çok şey gibi durmuyor hani böyle pahalı falan ama olay zaten oradaki olay zaten çok fazla hani yapılan CGI'de yapılan böyle geçişlerde falan olsun, onlarda falan çok mesela para harcanmış gibi duruyor. Mükemmel duruyor bu arada yani onu söylemem gerekiyorsa erken önce.
다 터진 현실밥처럼
Okay. Ne oluyor lan? Ey ikili dans. Felix'in saçları çok tatlı olmuş lan burada.
편하지 않은 이 life we don't live is
<laughs> Nasıl yani? Aa, abi sen kanka rapçisin diyeceğim de hani allrounder'sın biliyoruz da. Bu vokal ne kanka? Soru işareti. Sadece soru işareti. Ne yani?
정상인 척 다들 척 좀 빼. 짓고 있는 미소 no pressure.
Okey.
라켓 풀면 다들 똑같아.
Vay! Kaç ayrıldı lan? <laughs> Aynen bu sayesinde bayıldım bu arada.
내가 걷는 이 거리는 다 지뢰바다. 언제 터질지 모르는 도만 volcano.
Okey. Tatlı biraz şey kullanmışlar böyle. Ponçik şeyler kullanmışlar.
Like a seal tone.
Çok bir havası var ya. Okey. No. What? Yine tersine döndük ha Hyunjin.
프랭켄스타인처럼 걸어 maniac.
Okey, center'ı da almış, vokal de almış Hyunjin bu arada. Wow.
핑핑 돌아버리겠지.
Ey.
프랭켄스타인처럼 걸어 maniac, maniac.
<laughs> Takıl lan manyak.
핑핑 돌아버리겠지.
Wow, oğlum Hyunjin ne söylemiş lan? Baya baya RS olmuş falan, baya bir line almış yani, hoşuma gitti.
모든 감각이 날 서있지.
예쁘게 포장한 대로 매번 같던
Okey. Ayının tatlı pürüzsüz vokali. Ayının iki gözü renkli abi. Onun hala muhabbetini anlamadım. Ona diğerine bakacak olursak abi. İkinci partı daha hızlı böyle, daha hızlı, daha fazla böyle akarak falan geçti. Line dağıtımlara falan bakacak olursak bilmiyorum, tam olarak ilk dinlediğim için böyle anlayamadım ama normal gibi geldi. Birkaç kişi mesela ön plana çıkmış gibi hissettim. Onlardan işte Hyunjin'le Felix çıkmış gibi hissettim. Teaser'da da böyleydi. Bilmiyorum. Bunların aslında hani tamam okey eşit line dağıtımları falan olmayabilir veya olabilir ama en azından bunun görsel dengeyle falan kurulması gerekiyor diye düşünüyorum ben. Hani birkaç kişi mesela ön planda okey. En azından hani line olarak yapıyorsam görsel dengeyle mesela hani görsel line'la mesela düzeltilmesi gerekiyor diye düşünüyorum. Bu direkt dikkatimi çekti yani. <clears throat> Ki Seungmin saçlar ısırılmış abi. Manyak. Uy, çana bak. Okey, bu beyin gibi bir şey ne abi? Bu beyin gibi olan şey ne diyecektim? Oluyor. Okey. Bu arka vokal kimin oğlum? Chan'ın mı? <laughs> Okey, bir dakika. Arka vokale mükemmel bu arada. Burada kıyafetleri çok ponçik. Lina kıyafeti falan bak. Fuuu. Center bayağı almış bu arada Lino'da. Manyak. Deli. <laughs> Ne oluyor oğlum? Kafayı mı yedin lan? <laughs> Bak. Arcade. Millet de takılıyor orada. Ne yapıyorsunuz kanka? Ne istiyorsunuz? Falan. <laughs> Garip. <sighs> Tatlı tatlıydı. Güzeldi. Genel olarak bayağı sevdim yani. Huh. Çok hızlı ve böyle bayağı bir agresif şarkıydı. Bakalım diğer albüm şarkıları falan nasıl, onları da dinleriz diye düşünüyorum. Genel olarak mesela çok yani 3 dakika 22 saniye boyunca bildim böyle bir yani movie trailer gibi yani bayağı böyle akıcı olarak falan olsun. Çok böyle geçişleri falan olsun mükemmel bu arada. Hani evi yani gittikçe Stray Kids'in evleri falan kaliteleşiyor yani, bunu söylemem gerekiyorsa eğer. Oyunculukları falan da çok güzeldir zaten. Yani böyle hani sahne gereksinimlerinde böyle vermek istedikleri ve verilmesi gereken etkileşimi falan da güzel veriyorlardı. Bu kadar diyelim abi. Daha fazla Stray Kids'le ilgili video istiyorsanız dediğim gibi video beğenip yorum kısmında bunu belirtebilirsiniz. Kanalıma da abone olursanız sevinirim. Kendinize bakın, görüşmek üzere. Bay bay.